Dınk dı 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 dı. <laughs>
Şunu da alalım. Her yer aparat oldu.
Action 4. GoPro 12 Black Edition.
Pazarda ne gördüyse alan adam.
Bir tane adam var ya, bugünkü döşeme videomuzu çekiyoruz diyor.
Bilmiyorum ben onu.
Biberi yiyor böyle, acı biberi kırt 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 yiyor, biliyor musun onu?
<laughs> Alan ama.
Şey diyor. Meksiko, El Salvador. <laughs> Araba sürerken telefona dokunma cezasının 430 euro olduğu Hollanda'dan herkese selamlar.
Shift chat'tesiniz. Evet, ikinci kamerayı taktık. Biraz zorlu oldu ama artık önden gözetleniyoruz. Ben ne güzel kafam rahat takılıyordum. <laughs> Arkadan olunca burada telefonda notlara falan bakıyordum. Şimdi sınavda hoca gözetlercesine <laughs> önümde bir kamera var.
İkinci kameramızı kullanıma aldığımız ilk video.
Evet, bu videoyu biraz önden çekiyor olacağız. Çünkü ben önümüzdeki hafta Türkiye'ye gidiyor olacağım. Sizi videosuz bırakmamak adına bu videoyu da çekelim dedik. Söyle, hiçbir emekten kaçınmıyoruz.
Yolda öyle çok uzun.
Arka arkaya iki video çekiyoruz.
Kanala olan yatırımlarımız ve harcadığımız emekler gitgide artıyor.
Evet, inşallah başarabiliriz ya. Beni bir tık ürkütüyor ama iki video olması. Bakalım ilkinde başarırsak sonra iyileştiririz.
Haftada bir gelmeyince de soruyor insanlar ne oldu, hani haftada bir gelecekti falan diyorlar.
Evet abi, soran arkadaşları seviyoruz tabii de son koyduğumuz video da izlenmedi mesela. <laughs> Öyle de bir gerçek var.
Tabii yani o herkesin uygunluk durumuna göre de değişiyor.
Hani meraken mi soruldu acaba? Koyacak mısınız? <laughs> Hani koymayacak mısınız gibisinden.
Ya siz haftada bir koyun, ben izlemiyorum ama.
<laughs> İzlerim izlemem, o bana kalmış ama siz yine koyun, ne olur ne olmaz.
Evet, neler oldu geçtiğimiz haftada, var mı değişik haberler?
Değişik birkaç konu var. Öncesinde burada yaşayan izleyenlerimizi uyaralım ya da buraya gezmeye gelecek arkadaşlar varsa araba kiralamayı düşünen. Gerçi Hollanda'da araba kiralamak çok mantıklı değil herhalde seyahat olarak gelince. Tren vesaire çok daha iyi ya da otobüs vesaire de var. Ama eğer araba kiralayacaksanız yeni bazı kameralar eklendi otoyollara. Şehir içinde de olacakmış sanırım. Geçen yıllarda çok fazla telefon kullanımından ötürü kaza yaşandığı düşünülerek sadece sürücünün telefonu kullanıp kullanmadığını algılayan kameralar yerleştiriliyormuş. Nisan ayından itibaren de aktifleştirileceklermiş ceza yazmak için.
Öncekilerden farklı olarak bu sadece telefona konuşmak değil, o anda telefonla kullanmak, yani telefonun elinizde olması bir şekilde.
Kullanmak.
Bu da ceza kapsamına dahil edildi. Cezası da bir hayli yüksek, videonun açılışında da bahsettiğimiz gibi.
Evet, bu cezayı yerseniz 430 euro cezası var. Dolayısıyla buna dikkat edin. Yola çıkmadan önce her şeyinizi ayarlayın. Sürüş esnasında telefonunuzu kullanmayın. Eğer sürüş esnasında kullanmanız gerekirse de kenara çekin en azından.
Ceza yemekten iyidir. Güvenlik olarak önemli esas olarak tabii de bunu cezayla sağlıyorlar aslında.
Güvenliği cezayla sağlamaya çalışıyorlar. WhatsApp gruplarında da birisi yazmış, ben ettim siz etmeyin diye, o ilk cezayı yemiş <laughs> telefondan dolayı.
Önceden sokaktaki polis memurları yazabiliyordu bildiğim kadarıyla gördüğünde.
Evet, görmesi yeterli, durdurmasına da gerek olmuyor sanırım.
Kanıta da gerek yok sanırım. Güven esaslı bir durum vardı. Şimdi kamerayla onu da getiriyorlar. Bir başka konumuz şu an önümüzde giden Tesla ile alakalı. Rengi güzelmiş aslında bu model için.
Evet, sadece 2000 euro farklı alabildiğiniz bu renk. <laughs>
Hollanda'daki Tesla sahiplerinden 10 kişinin 3'ü arabasını satmak istiyormuş. Bunun sebebi de Elon Musk'ın Trump'ın da ülkenin başına geçmesiyle beraber yaptığı samimiyetsiz açıklamaları ya da önceden bahsettiklerine göre değişen açıklamaları dolayısıyla buradaki insanlar Tesla'larından çok memnun değiller.
Değişik açıklamalar.
Tabii bence birkaç sebebi daha var bu işin.
Evet, bunlardan biri de Tesla'nın fiyat politikası. İki kez gerçekten çok ciddi indirim yaptı sıfır satışlarında. Bu şekilde de önceden almış olan müşterilerini bir anlamda cezalandırmış oldu. Çünkü onların çok daha yüksek fiyat ödeyerek yaklaşık 10-15 bin euro sıfırda daha fazla ödeyerek aldığı arabalar şu an 10-15 bin euro daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Bu da tabii ki müşterilerin hoşuna gitmedi, bir güven kaybı yaşattı. Tabii bunlara ek olarak bir de subsidi'nin de sonu geldi.
Evet,
2025 itibariyle 2950 euroluk sübvansiyondan artık yararlanamıyorsunuz. Bu uygulama bitti.
Evet, bu destek düştü. Market kızıştı aynı zamanda. Şu an Çinliler bayağı agresif şekilde yeni elektrikli araçlarını getiriyorlar daha uygun fiyatlara. Bunun dışında da bir de bana kalırsa ikinci el fiyatlarında ciddi düşüşler oluyor elektrikli araçların. Yazılım güncellemesiyle gelişen bir sektörde eski model arabayı kimse almak istemiyor. Dolayısıyla çok fazla fiyat kırmanız gerekiyor. Bunlar Tesla'nın biraz önünü tıkayan şeyler. Bunlar için çözümler bulunması lazım. Bir de ben kişisel olarak kasa değişikliği dramatik değişik yaratıyordu. Tesla'da bu hiç olmuyor. Hep makyaj getiriyorlar. Modellerini bir noktada yenilemesi gerekecek bu kadar fazla satış yapan bir markanın.
Evet, Model Y'de de yine Model 3'te zaten gözlemlemiştik. Model Y'de de makyaj geliyor. Geldi hatta. Ama bu gerçekten bir makyaj, yani arabanın kasasının yenilenmesi şeklinde değil. Tabii bu makyajı yaparken kullanıcı geri bildirimlerine önem veriyorlar. Birçok noktada, 20'den fazla noktada herhalde geliştirmeler yapılmış. Araba daha iyi bir hale geliyor ama sonuçta kasa, donanım benzer seviyede kalıyor. Teknoloji aynı seviyede kalmış oluyor.
Videonun konusuna geçmeden önceki son konumuz da yeni aldığımız kamera paketlemesinde sorun yaşadık. O yüzden bu videoda birazcık geç geldi. Bir önceki videomuzda yeni serimiz olan mercekte de biraz bundan bahsettik. İkinci kamerayı aldığımızda içinden kullanılmış ve paketsiz halde çıkmıştı. Dolayısıyla o kamerayı iade etmek, yenisini almak ve hazırlıkları dolayısıyla birazcık geciktik.
Neyse ki tamamı video kayıtlarında da bulunuyor.
Bu kadar kanıtlı ilk defa bir ürünü açtım. Biliyorsun ben bazen bu tarz ürünlerde sorun <laughs> yaşıyorum. Dolayısıyla benim artık böyle kayıt almam lazım. Ama sorunsuz şekilde aldılar. Dün de baktım, ellerine ulaşmış Amazon'un da geri ödemesini de yapacaklarmış. Bu konuda gerçekten pürüzsüz bayağı Amazon.
Evet, o sistem gerçekten çok düzgün çalışıyor.
Yolluyorsunuz ve çözülüyor.
Güven anlamında o satıcıdan aldığınızda bir problem yaşamıyorsunuz.
İstersen bugünkü videonun konusuna geçelim.
Shift Chat'in bu bölümünde Hollanda'daki ev satma sürecinden bahsedeceğiz bu sefer de. Neden bu konuyu seçtik?
Bunu yine benim sana sormam gerekiyor. Bir önceki videoda da biraz bahsettik aslında. Senin şu anda bir ev değiştirme sürecin var. Bu süreçleri de buraya gelecek insanlar yine rehber tadında bir videoyla neler yapması gerektiğini, nasıl yapabileceğine dair bilgilendirme yapalım istedik.
Evet, yine rehber niteliğinde bir video olacak. Yine karışık bir süreç. Dolayısıyla da bunu sıcağı sıcağına yeni yaşamışken anlatmak istedik.
Karışık ama yaşarken korkutucu değil. Sen de bayağı akıcı geçti sanki.
Evet, hızlı geçiyor, akıcı geçiyor. Özellikle iyi bir satış danışmanınızın olması durumunda. Ama yine de birçok aşamadan oluşuyor. Bugün onlardan detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışacağız.
Evet, sen bu süreci de tamamladın. Sana da hayırlı olsun ayrıca.
Teşekkürler.
İstersen ilk adımla başlayalım.
Biz bu konuyu 4 ana aşamada ele almaya çalışacağız. Bunlardan ilki satış öncesi ön araştırma. Satış öncesi ön araştırmaya başlarken ilk başta evin WOZ değeri denilen, yani rayiç bedeli gibi düşünebilirsiniz bunu. Resmi kurumlar tarafından açıklanan bir bedel var. Buna bakmak ilk başta size fikir vermesi açısından genel bir indikatör olabilir. Ancak gerçek market değerini görebilmek için yine daha önceki videolarda bahsettiğimiz Funda sitesinden bulunduğunuz bölgedeki benzer evlerin, benzer metrekaredeki, benzer enerji sınıfındaki, benzer yapıdaki evlerin fiyatlarına bakabilirsiniz. İlan fiyatları ne kadarmış, ne zaman ilana çıkmış, kaç gün içinde satılmış gibi parametrelere bakabilirsiniz. Böylelikle evin satış fiyatını, daha doğrusu ilan fiyatını oluşturmak için genel bir piyasa fikriniz oluşmuş olur.
WOZ değeri her yıl güncelleniyor muydu?
WOZ değeri her yıl güncelleniyordu normalde. Yalnız en son 2023'te güncellendi. 2024'te pas geçildi. 2023'e kadar her yıl güncellenmişti. Buna da açık kaynaklardan Waardeloket sitesi var. Oradan bakabiliyorsunuz. Yalnız 2024'te bir güncelleme gelmedi. Biz de geçen bu konuyu konuşuyorduk. Acaba böyle bir değerleme yapıldı da web sitesinde mi güncellenmedi yoksa hiçbir şekilde değerleme yapılmadı mı diye. Belki ilerleyen zamanlarda geriye dönük retroaktif olarak koyarlarsa bilemiyorum onu. Evin WOZ değerine ve Funda'daki piyasa değerine baktıktan sonra satış emlakçısı belirlemeniz gerekiyor. Satış emlakçısını belirlemek için de yine Funda'nın satış sekmesi var. Orada Verkoop diye geçiyor bu. Verkoop kısmına girdiğinizde bulunduğunuz bölgenin posta kodunu ve evinizin numarasını yazdığınızda o bölgede hizmet veren emlakçıların size bir listesini oluşturuyor. Bunları aynı zamanda da kullanıcı yorumlarıyla birlikte veriyor. Puanlamalarla ve kaç kişiden review aldığına göre bakarak değerlendirme yapabiliyorsunuz. Oradan bir emlakçı seçebiliyorsunuz.
Emlakçı zorunlu değil mi satışta?
Emlakçı zorunlu değil aslında. Kendiniz de satış yapabilirsiniz. Ancak burada tabii ki bütün bu resmi evraklar, işlemler, süreçler Flemenkçe olduğu için bizim gibi yabancı insanlar için emlakçı zorunlu gibi bir şey oluyor.
Mecbur kalıyorsunuz aslında.
Evet, bu süreci ya mecbur değilsiniz, yine bir şekilde yapabilirsiniz bence ama daha rahat olur.
Daha rahat oluyor en azından.
Yani sürecin rahatlığı, akıcılığı açısından çok daha faydalı oluyor. Bir de her aşamada yönlendiriliyorsunuz. O da önemli. Funda'daki emlakçıları da değerlendirdikten sonra kendinize uygun olan, uygun gördüğünüz bir emlakçıyı seçip ön görüşmeye çağırıp daha sonrasında da anlaşarak satış için o firmayla çalışma sözleşmesini imzalayabilirsiniz.
Tabii ön görüşme esnasında emlakçının komisyonunu vesaire önden sorgulamak iyi olur. Neler sorabilirler yani emlakçılara? Sen neler sormuştun?
Ön görüşme esnasında emlakçı gelip evi inceliyor. Tabii onlar piyasayı çok iyi biliyorlar, işleri bu olduğu için. Evin yapısını, evin yapım yılını, iç durumunu değerlendiriyor. Size yaklaşık olarak bu evin ilan fiyatını ve gideceği satış fiyatından bahsediyor. Burada tabii emlakçının alacağı bedeller üstünde de anlaşmanız gerekiyor. Burada iki tip maliyet oluyor. Birincisi startup cost'lar denilen evin ön hazırlığın yapılıp ilanın çıkılmasına kadar olan süreç için bir miktar. Bu sabit bir bedel oluyor. Şu anki piyasada yaklaşık 695 ile 995 euro arasında değişen bir fiyat skalası var. İkincisi ise emlakçının satış fiyatı üzerinden alacağı yüzde. Bu da piyasada yine %1.2 ile 1.4 arasında değişen bir değer oluyor. Bu iki konuyu da emlakçıyla satış için onunla çalışacağınıza dair sözleşme imzalarken netleştirmeniz gerekiyor. Buradan da ikinci aşamaya geçiyoruz.
İkinci aşama evin satış için hazırlanma aşaması. Buradaki ilk aşama siz emlakçınızla anlaştıktan sonra biz buradan sonrasını emlakçıyla yapılan süreç olarak anlatacağız bu arada. Çünkü biz öyle deneyimledik. Kendiniz yaptığınızda nasıl yapılacağına dair bizim direkt bir fikrimiz yok. Evin fotoğraflarının çekilmesi ve iç planının çıkarılması var. Bildiğim kadarıyla profesyonel çekim cihazlarıyla gelip hem evin metrekaresini, iç planını lazer metrelerle ölçüp hem de kameralarla fotoğraflarını çekiyorlar ilana koymak için. Fotoğraflar ve iç planın çıkarılmasından sonra evin içindeki eşyaların listelenmesi oluyor. Evi satarken hangi eşyaları bırakacaksınız, hangileri olacak, hangileri olmayacak. Çünkü genellikle fotoğraflar evin içi doluyken çekiliyor. Bunların oluşturulması var. Üçüncü olarak dairenin yapısal soru listesi çıkarılıyor. Burada da evin ısıtma tipine, enerji sınıfı, çatı tipi nasıl, zemin vesaire, yerden ısıtma var mı yok mu? Bunlarla ilgili uzunca bir liste var. Bu iki listeyle beraber aslında evi satın alacak kişinin neleri alacağını, neleri almayacağını belirlemiş oluyorsunuz.
Tabii burada verdiğiniz bilgilerin hepsinin de bağlayıcı olduğunu söyleyelim. Buralarda yanlış bir bilgi verirseniz bundan yasal olarak sorumlu olabilirsiniz daha sonrasında.
Bu listeleri hazırladıktan sonra da evin ilan fiyatını belirledikten sonra Funda'da satışa çıkarmak bulunuyor. Ve buradan itibaren üçüncü aşamaya geçiyoruz.
Üçüncü aşamamız alıcıların evi inceleme süresi ve satış sözleşmesinin imzalanması. Bu kapsamda da Funda'daki ilanınızı koyduktan sonra evle ilgilenen kişiler sizin emlakçınızla iletişime geçerek evi görmek için randevu talebinde bulunuyorlar. Emlakçınız bütün bu talepleri toplayarak sizinle iletişime geçiyor. Şu günlerde, şu saatlerde evde olma çünkü evi görme seansları olacak diye.
Siz evde olmuyorsunuz o esnada.
Siz evde olmuyorsunuz o esnada, potansiyel alıcılar diyelim. Evle ilgili yorumlarını rahatça yapabilsin, sorularını rahatça sorabilsin diye. Emlakçılarla alıcılar sizin evde olmadığınız saatlerde gelip evi geziyorlar.
Emlakçı evi tanıtıyor.
Emlakçı evi tanıtıyor, almak isteyenler incelemelerde bulunuyor, merak ettikleri soruları soruyor. Burada da yine Shift Chat'in ev bakma süreciyle ilgili olan videomuzda da atıfta bulunabiliriz bence. Biz gittiğimizde neler soruyoruz kısmını orada anlatmıştık. Bu sırada tabii potansiyel alıcılar evi gezerken emlakçı onlara aynı zamanda bu ev için teklif vermenin son gününün ne zaman olduğunu söylüyorlar. Buna bidding deadline deniliyor. O gün o saate kadar evi almak için girişimde bulunmak isteyenlerin resmi olarak move.nl sitesi üstünden teklif vermeleri gerekiyor. Bidding deadline geçtikten sonra emlakçınız gelen bütün teklifleri toplayarak sizinle iletişime geçiyor bu teklifleri değerlendirmek için. Teklifleri değerlendirirken de tabii ki bu teklifler koşullu mu verildi, koşulsuz mu verildi ona bakmanız gerekiyor. Bir de maddi değerine bakmanız gerekiyor. Her zaman en yüksek teklife vermek mantıklı olmayabiliyor.
Daha çok güveneceğiniz teklifleri de tercih edebilirsiniz.
Evet, daha çok güveneceğiniz. Çünkü karşı taraf teklifi veriyor ama finansal olarak bu teklifin altını doldurabilecek altyapıya sahip mi onu bilmiyorsunuz. Dolayısıyla çok yüksek teklif veren birisi bunun altını dolduramazsa siz daha sonra problem yaşayabilirsiniz evin satışı geldiğinde. Bu bütün olarak bir süreç. O an için en doğru kararı vermeniz gerekiyor.
Evet, emlakçı da burada şöyle bir rol oynuyor bence. Gelen kişileri gördüğü için ve genellikle de bazı anahtar sorular soruyor. Nerede çalıştığına dair ya da ne işle meşgul olduğuna dair. O kişinin eğer mortgage alacaksa, ev kredisi çekecekse bunu karşılayıp karşılayamayacağına dair bence anahtar sorular soruyor ki daha sonrasında ev sahibiyle değerlendirirken teklifi veren kişi bunu yapabilir mi yapamaz mı fikir sahibi olabilmek adına.
Teklifleri değerlendirirken gelen teklifler koşullu olabilir. Koşulludan kastımız da şu. Örneğin şu kadar bir teklifte bulunuyorum ama bu kadar kredi çıkması koşuluyla gibi bir şey olabilir. Eğer o bahsedilen koşuldaki kadar kredi çıkmazsa alıcının sözleşmeyi feshetme hakkı doğuyor. Bir başka koşul ise yapısal denetim isteyebilir alıcı. Bu kadar teklif ediyorum ama yapısal denetime sokacağım. İşte evin yapısal denetiminde ilk 6 ay içinde yapılması gereken tadilat bedeli 10.000 euroyu geçerse, örnek olarak söylüyorum, sözleşmeyi tek taraflı feshetme hakkım olur şeklinde bir koşul da ekleyebilir. Dolayısıyla burada ideal olan teklif aslında koşulsuz olan ve en yüksek maddi değeri olan teklif oluyor. Eğer böyle bir teklif alabildiyseniz direkt onu seçebilirsiniz.
Evet, bu arada ben de şeyi eklemek istiyorum. Evle ilgili bildiğiniz bir sorun varsa ve bunu bir önceki aşamadaki yapısal listede belirtmeniz lazım. Eğer satın alan kişi evi satın aldığında sizin belirtmediğiniz bir sorunla karşılaşırsa Bununla ilgili de hak talebinde bulunabiliyor ve muhtemelen maddi olarak cezalandırılıyorsunuz. Yani ben bunu sattım, kurtuldum gibi bir mesele yok. Daha sonrasında da size bununla ilgili sorun çıkabilir.
Evet, teklifleri de değerlendirdikten sonra emlakçınızla o koşullarda en uygun olan teklife okey deyip el sıkışıyorsunuz. Böylelikle evin satış sözleşmesinin imzalanması sürecine geliyoruz. Bunun için de emlakçınız satış sözleşmesinin taslağını hazırlıyor. Öncesinde e-mail ile sizle ve alıcıyla paylaşıyor. Bu sözleşmeyi imzalamaya okey olup olmadığınızı soruyor. İki taraftan da onay geldikten sonra taraflar bir araya geliyor belirtilen bir mekanda ve saatte. Orada imzalar atılıyor. İmzalar atıldıktan sonra da 3 gün cayma süresi var. Koşulsuz bir şekilde bu. Hem alıcı hem satıcı imza atıldıktan sonraki 3 iş günü içinde ben vazgeçtim satmaktan ya da ben vazgeçtim almaktan diyebiliyor. Bu arada buna cool off periyodu deniliyor.
Soğuma süresi mi? Soğuma süresi de garip.
Yani soğuma süresi. Cayma süresi. Yani Türkçesi cayma süresi ama buna İngilizce'de cool off period deniliyor.
Cayma süresi.
O 3 günde geçtikten sonra artık resmi olarak siz satmak için söz vermiş oluyorsunuz. Alıcı da almak için söz vermiş oluyor. Ve evin noterdeki transfer tarihine kadar taraflardan birinin vazgeçmesi durumunda %10'luk, yani satış bedelinin %10'u kadar olan ceza bedelini diğer tarafa ödemesi gerekiyor. Bu şekilde bir bağlayıcılığı oluyor bu sözleşmenin. Böylelikle 3. aşamanın sonuna geliyoruz. Buradan da 4. aşamaya, yani son aşamamıza geçiyoruz.
Evet, dördüncü aşama evin satışı aşaması. Burada ilk konu genellikle evi alacak kişi evi satan kişiyle görüşüyor. Eğer evin içinde şu anda bulunan eşyalardan beğendikleri varsa bunlarla ilgili oturup konuşuyorlar evi alan ve satan kişi. Çünkü burada eğer alan kişi satın almak istemezse satan kişinin bütün eşyaları evden çıkarması lazım evi sattığı güne kadar. Dolayısıyla evin içindeki eşyalar için bir pazarlık süreci oluyor. Ben şunları şu kadara alırım, veririm derken arada anlaşılıyor. Satan kişi de taşımakla uğraşmak istemediği için genellikle arada çoğu ürün için ben orta yol bulunduğunu görüyorum ama beğenilmediği durumlarda da evi satan kişinin eşyaları evden çıkarması gerekiyor satış gününe kadar. Alıcı tarafın emlakçısı noter işlemlerini planlıyor. Evin satış tarihine göre noterin ayarlanması alıcının emlakçı tarafının sorumluluğunda. Böylelikle evin satılacağı gün bu şekilde belirlenmiş oluyor. Evin satılacağı gün gündüzünde evi satın alacak kişi, evi satacak kişi ve genellikle emlakçılar o evde buluşuyor ve evin satılmadan önceki son durumunu inceliyorlar. Gerçekten anlaşılan şekilde mi ev satılıyor diye bir ev kontrol ediliyor. Orada anlaşıldıktan sonra da genellikle öğleden sonra, benimkinde en azından öğleden sonra olmuştu evi satın aldığım dönemde. Notere gidip evin satış işlemleri için orada bulunuyorsunuz. Orada gereken işlemleri yapıyorsunuz. Noterdeki işlemlerin sonunda da anahtarları teslim ediyorsunuz ve aslında satış sürecinin sonuna gelmiş oluyorsunuz. Sürecin tamamına bakınca Anlatırken biraz karmaşık bana geldi en azından. Ama senin yaşadığın süreci bildiğim için de bu emlakçıyla çalışmış olmanın verdiği rahatlık da olabilir belki. O kadar pürüzlü geçtiğini düşünmemiştim.
İyi bir satış emlakçınız olursa gerçekten çok faydası oluyor. Ben bu konuda şanslıydım. Sizi çok güzel yönlendiriyor ve her aşamada yapılması gereken şeyleri, atılması gereken adımları ya da verilmesi gereken kararları kendi tecrübesiyle sizi yönlendiriyor. Süreçlerin de tamamına hakim olduğu için neyi önce neyi sonra yapmanız gerektiğini size net bir şekilde anlatıyor. Böylelikle hiçbir zorluk yaşamıyorsunuz.
Arabaya bak yani. Bölmek istemedim, bölmedim de yani. PSV'li taraftarların bir ufak kamyoneti gibi bir şey.
Bu şey değil mi? Herkese benden çay, Şakir'e yok mi?
<laughs> Ondaki şey evet.
O minibüs değil mi bu?
Dolmuyor aynen. Yarına çay yok. <laughs> Evet, emlakçı önemli. Evinizde bir sorun olmaması da yardımcı oluyor tabii ki.
Evet, güzel düzgün yapılmış bir eviniz varsa satma süreci oldukça rahat geçiyor.
Rahat geçiyor. Dolayısıyla biz böyle anlattık, bir tık korkutmuş olabilir ama korkmayın aslında, onu demeye çalıştım. Böyle de sürekli emlakçıyı reklam veriyormuşuz gibi oluyor ama yani yabancıyken zaten çok başka şansınız yok bence. Dili çok iyi bilmeniz lazım.
Bir de ev satıp alma gibi süreçler çok sık yaşanan şeyler olmadığı için o esnada
Ne yapacağını bilemiyorsun.
bir danışmanınızın olmasının faydası oluyor.
Benim sana farklı bir sorum var. Sıkça sorulabilecek bir soru gibi. Senden de süreci bildiğim için bence önemli. Şu an evine ev kredisi ödeyen bir kişi evini sattıktan sonra sonraki alacağı eve ev kredisini taşıyabiliyor mu? Taşıyabiliyorsa ne kadar süresi var?
Evet, çok güzel bir soru. Benim de kendi alıcı danışmanıma ilk sorduğum sorulardan biri buydu. Taşıyabiliyor, evet. Yalnız bunun belli şartları var ve temel şartı da şu anki mevcut evini satmanla yeni evini alman arasında maksimum 6 aylık bir süre zarfı olması gerekiyor. Eğer bu süreç 6 ayı geçerse noter senin var olan kredini komple kapatıyor. Senin ondan sonraki alacağın evde çekeceğin kredi tamamen bugünün şartlarında yeniden başvuru ile yapılıyor.
Anahtarını verdiğin günden sonra 6 ay değil mi?
Noterdeki teslimden sonra, evet.
Tamam.
Yani resmi satış tarihinden sonra.
Bu durum önemli çünkü bazen ev bakma süreciniz uzayabiliyor. En azından 3-4 yıl öncesinden bir ev krediniz varsa bunu taşıyabilmek önemli çünkü kredi faizleri çok daha yüksek şu anda. Bunu da göz önünde bulundurarak ev arayışlarınıza bakmanız iyi olur. Belki de bu noktada evi satacağınız tarihi biraz ötelemeniz faydanıza olabilir. Yeni evi bulma aşamasında kolaylık sağlaması için. Dolayısıyla ev kredisini taşıma konusunda buna dikkat edebilirsiniz. Bir de burada ben şeyi ekleyeyim. Çektiğiniz kredinin üzerine yeniden kredi çekmeniz gerekirse yeni evde o yeni bir faizlendirmeden geçiyor diye biliyorum.
Evet, güncel koşullardan yeni bir başvuru olarak değerlendiriliyor o aradaki delta.
Dolayısıyla onu eski faizden alamıyorsunuz. Bir diğer sorum da şu. Burada bir tekliflendirme sistemi var ev alırken. Evi satan kişi için de bana kalırsa ilana çıktığın fiyat çok kritik. Burada sendeki süreçte en azından nasıl bir yol izlediniz?
Emlakçıyla beraber.
Buna kabaca satış stratejisi diyebiliriz. Bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Çünkü ilana kaç yazarsanız yazın aslında sizin bir hedef satış fiyatınız var ve ona ulaşmak istiyorsunuz. Ve buna ulaşmanın da değişik yolları var. Bunlardan bir tanesi ve bence en mantıklı olanı çok yüksek bir ilan fiyatıyla çıkmayıp eğer evinize güveniyorsanız, evinizin ilgi çekeceğini düşünüyorsanız, birçok kişinin görmek için talepte bulunacağını düşünüyorsanız o zaman nispeten daha düşük bir ilan fiyatıyla çıkmanız ve potansiyel müşteri evi gezecek kişilerin sayısını maksimize etmek buradaki en mantıklı stratejilerden bir tanesi. Böylelikle bir sürü insan eve geldiğinde onların içinden de illa çok sayıda kişi beğeniyor ve teklif vermek istiyor. Böylelikle teklifler yukarı doğru gidiyor. Siz de hedeflediğinizden belki bir tık yüksek fiyata bile satma ihtimaliniz doğuyor. Bir başka strateji de şu olabilir ancak biz bunu tercih etmedik. İlan fiyatını yüksek çıkıp yani az kişi de görmeye gelse illaki bir tanesi bu teklifi verir diye düşünmek. Ama oradaki risk bence daha büyük. Çünkü ilan fiyatını çok yüksek tutarsanız da belki kimse görmeye gelmeyecek. Bu sefer siz de zor durumda kalacaksınız. Bir de ilan fiyatı çıktıktan sonra kimse görmek istemedikten sonra fiyatı düşürmek de piyasada pek hoş algılanan bir durum değil. Bu sefer de internetten ilanı takip edenler bak bu evin fiyatı düşmüş herhalde bu evle ilgili bir problem var deyip direkt pas geçebilirler. Dolayısıyla buradaki en güzel yöntemlerden biri nispeten düşük bir ilan fiyatıyla başlayıp mümkün olan maksimum sayıdaki müşterinin evi görmeye gelmesi ve onların içinden de birbirleri üstünden artarak güzel bir teklif çıkması.
Evet, burada bence şöyle bir nokta var. Fotoğraflar sonuçta aldatıcı olabiliyor. Eğer eve geldiğinde beğeneceğini düşündüğünüz bir eviniz varsa çok fazla kişinin eve gelmesini sağlamanız lazım. Bunun da ilk noktalarından biri ilan değerini birazcık düşük tutmak.
Evet, aynen öyle. Polis geliyor. Takım otobüsü mü geçecek yanımızdan?
Geçebilir. Bu da videoya denk gelirse müthiş olur.
O 4, 5, 6 bayağı bir otobüs var.
Besseling Travel. Bu da herhalde takım değildir.
Otobüs filosu gibi olduğu için polisler şu an öncülük ediyor.
Kimle oynuyor PSV bir bakayım. PSV. Utrecht'le oynuyormuş. Utrecht geliyor olabilir. Trafiğe takıldık biraz ama takım otobüsüne denk gelsek güzel olur videoda yani.
Evet ama takım otobüsü değil. Bu bir otobüs filosu olduğu için sanırım polisler şehir içinde kolaylık sağlamak için eşlik ediyorlar. Şu an arkada görüyorum en az 4 tane daha var.
Bu videoda genellikle burada yaşayan, bizi izleyenlere yönelik bir video oldu. Eğer buraya taşınmayı düşünüyorsanız da bu süreçlerle ilgili ileride en azından rehber niteliğinde bir video olarak buraya geri dönebilirsiniz. Burada kendi evini satan, yaşayan arkadaşlardan eğer farklı deneyim yaşayan varsa yorumlarını alabiliriz. Böylelikle videoya gelenler aşağıdan da faydalanabilirler. Bunun dışında faydalı bulduysanız videoyu beğenebilirsiniz.
Çok faydalı bulduysanız da abone olabilirsiniz. Kanalımızda bunun gibi birçok alım satım ve bakma sürecine
<laughs> Alım, satım, evcil hayvan, <laughs>
<laughs> turizm, inşaat, makine.
otomotiv. <laughs> Sonraki videolarda ilgi çekici konularla görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Bunlar tribün hocam.
Evet. FC Utrecht taraftarları gidiyor otobüslerin camlarına vura vura.
Aynen. Taraftarmış. O yüzden bu arabada onları takip ediyor, ben sana söyleyeyim. Hatırlar mısın, Beşiktaş taraftarlarını da Ankara Güçler karşılıyordu şehrin girişinde. Onun gibi bir şey var şu an.
Dur diyor polis ama adam geçiyor.
<laughs>
Ben sana soracağım diyor şimdi içinden.
Yazdım cezanı. Sen daha kısa yaşadın gibi geliyordu bana. Öyle yaşamadım.
Dedim ya dün sana yazarken ya kaç tane adım varmış yazdıkça yazıyorum diye.
Bir de onların hepsini yazınca kaçırmadık. Öncekilerde o kadar detaylı yazmadığımız için bir iki noktayı kaçırıyorduk.
Evet ama bunların aslında her aşamasında bir kendi iç değerler, yani atıyorum biz oraya ilanı çıkılması diyoruz ama ilan çıkılırken işte ilan fiyatını belirliyorsun, ne bileyim o oluyor bu oluyor, işte teklif süreci diyorsun, teklifler geliyor, teklifler koşullu mu koşulsuz mu, ıvırı zıvırı. Yani her bir cümlenin de aslında birkaç cümlelik de bir şeyi oluyor, alt metni oluyor yani.